Yapamaz amına koyayım. İkisi de üç I Q.
Kalkıyorlar diyor. Kalkıyorlar diyor.
Kalktı, kalktı. Go. Go, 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 go. Hadi bakalım, kazamız mübarek olsun kardeşim, sendeyim.
Hadi, hadi bakayım.
Sendeyim.
Kazamız mübarek olsun.
Hadi bakalım.
Kanka bayağı yükseğe çıkıyorum bak.
Çıkar, çıkar, çıkar.
Olabilecek en yüksek noktaya çıkıyorum ben.
Çıkar, çıkar, çıkar. Hadi bakalım, hadi. Ananı sikeyim, nasıl gerildim.
Hani oğlum bunlar kalkmıştı. Neredeler?
Bakacağım, bakacağım, bakacağım. Kan geliyorlar. Soldan geliyorlar.
Ay, gördüm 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 gördüm.
Soldan geliyorlar. Soldan geliyorlar. Daha yükselemiyoruz mu? Bu kadar mı?
Kanka onlar da çok yüksekti ama dur. Onlar da çok yüksekti.
Evet, çok yüksek uçuyorlar.
Onlar da çok yüksekti.
Çok yüksek uçuyorlar.
Dur. Bekle bekle bekle. Sıkıntı değil ama yapacağız yapacağız yapacağız.
Ve sollu kaçıyorlar kanka.
Rahat ol.
Sollu kaçıyorlar. O ne amına koyayım? Nereye gidiyorlar bunlar?
Dur dur dur. Dur bekle, yapacağız bir şeyler dur. Kanka dur, on numara şu an bekle.
Kanka bunlar bizi vuracak gibi ya. Ne diyorsun?
Yaptık yaptık dur.
Yaptık mı? Yapış oğlum. Yapış oğlum götlerine.
Dur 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 dur.
Yapış götlerine, yapış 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 yapış. Farkında değiller. Farkında değiller. Hala fark, farkında olabilirler. Şu an arkasını verdi bize. Arkasını verdi. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aa! Aa! <laughs> Ananı sikeyim vuramadık. Ananı sikeyim vuramadık. Ananı sikeyim vuramadık ya. Yan kaçtı ya. Saybek. Saybek ya. Saybek ya. Saybek ya.
Oğlum ne oldu lan?
Operasyon bu kadar da amına koyayım. <laughs>
Silahını alırız onun dönerken. Ee, iki yüz seksen beş.
Abi bak burada burada adam çok var gibi geliyor.
iki yüz seksen beş A R.
Bak dikkat edin.
Bana da öyle geliyor. iki yüz seksen beş tarafı A R. Ee, radyoaktiviteden öldü. Hazmat var mı sende?
Yok.
Power'ın, e, Power'ın tepesine düştü. Oradan alamayız. Alamayacağımız bir yere düştü.
O zaten imkansız. Onu ben alırım birazdan. Siz bu adamları alacaksanız alın.
Tamam. Alalım ya.
Operasyon Cici abi.
Tamam abi ben koruyorum.
Işık basma.
Basmıyor.
Şimdi bak.
Amını sikeyim ya. Nasıl yapamadık ya?
Ya ananı sikeyim, hiçbir şey de göremiyorum.
Felix bana bana. Işığımı sana verdim, bakamıyorum.
Abi adam olabilir bak. Geldim.
Evet de ne yapayım?
Burada, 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 burada.
He bu gözlük vereyim abi sana gözlük.
Ee, L R
Yılmaz abi.
<laughs>
Alın.
Heh.
Of ya, of ya.
Bekliyorlar resmen.
Ne alakalı?
Onlardan değil, farklı bir takım. Mahsun Çelik ve Silent.
Oğlum indik amına koyayım. Pusu kurmuşlar. Ne alaka? Bizim oraya gideceğimizi ne biliyorlar?
Kanka
Çok
Dodo bir şey diyeceğim.
ya.
alakasız.
Dodo biz nasıl ıskaladık?
Amına koyayım ya.
Kanka biz
Dodo bir şey
Kanka
nasıl ıskaladık?
söyleyeceğim.
milim milim ya, milim milim.
Dodo. Oğlum bir şey diyeceğim. Dodo.
Ha.
Oğlum Silent of King kim? Bize oğlum Ali ile bizim oraya gideceğimizi ne biliyorlar? İndiğimiz yerde pusu kurmuş, karanlıkta sıkıp öldürdüler.
Harbi mi?
Kanka şimdi bu Ghost değil de ne
Evet.
Of.
Allah'ını. Kim onlar? Silent of King kim?
Vallahi oyun zevkim sikildi ya. Tanımıyorum kanka.
Mahsun Çelik kimdi o? Tanıyor musun Mahsun Çelik'i?
Tanımıyorum ben hiçbirini.
Kanka ben de tanımıyorum bu arada.
Ya amına koyayım resmen
Oğlum
Ali, Ali geliyor.
ineceğimiz yeri nereden? Oğlum. Şu çocuğun harbi bu evde bir tane yatağı yok mu ya?
Dodo bir saniye. Dodo bu arada biz nasıl kanka ıskaladık ya? Milimle mi? O
Ali.
Kanka milim ya.
neydi?
Oğlum biz ghostlandık amına koyayım.
Götünden sıyırdık ya. Son anda da fark ettiler biliyor musun?
Onlar bizim oraya gideceğimizi ne biliyor?
Son anda fark ettiler.
Evet, son anda fark ettiler.
Kanka götlerini çevirdiler.
Kanka bizim indiğimiz yerde adamlar pusmuş bekliyor ya.
Son anda bir götlerini çevirdiler.
Onlar nereden biliyor bizim oraya gideceğimizi?
Evet evet son anda fark ettiler.
Ne, ne bileyim.
Oğlum çok iyi.
Oğlum resmen